bir litre süt ve on beş adet incirle harika bir tarif. Birazdan bu kanalda sizlerle. Tarif hemen şimdi başlıyor. Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben İnci. Bugün sizlerle çok güzel ve hafif bir tatlı tarifi paylaşacağım. İncir uyutması yapacağız. İncir uyutması çok kolay bir tatlıdır. Sadece iki malzemeden oluşur. Hemen tatlımın yapılışına başlıyorum. Ocağımın altına orta ısıda açtım. bir litre kadar sütüm var. Sütümü içerisine ekliyorum. Ve sütüm serçe parmağım içerisinde beş saniye kalacak kadar ısınacak. Yani ılık bir sıcaktan az daha ıı, soğuk mu diyelim, öyle bir süt elde edeceğim. Ilık olacak. Daha sonrasında içerisine incir doğrayacağım. Burada on beş adet incirim var. İncirlerimi de şu şekilde başlarını alıyorum. Daha sonra onları şöyle küçük parçalara böleceğim. üç parçaya, iki parçaya bölebilirsiniz. Bu şekilde küçük parçalar oluşturacağım. Serçe parmağımla sütümü kontrol ediyorum. Sütümün sıcaklığı gayet iyi şu anda. Sütün içerisinde serçe parmağım beş saniye kalacak kadar sıcaklıkta. Şimdi altını kapatıyorum. İçerisine doğramış olduğum incirlerimi ekliyorum. Evet. Ve ben içerisine biraz da tarçın kullanıyorum. Tarçını çok yakıştırıyorum. Şöyle çay kaşığının ucuyla tarçın ekliyorum. Ve güzelce bir blender yardımıyla hepsini çekiyorum.
Evet. Ben irili ufaklı kalacak şekilde bütün incirlerimi çektim. Şu anda incir uyutmam kaselere bölüştürülmek üzere hazır. Evet. İncir uyutmamın kıvamını şöyle sizlere göstereyim. Gerçekten de çok lezzetli bir tatlı oluyor. Denemenizi tavsiye ediyorum. Ramazan için Sütlü Tatlılar serisinin ikinci tatlısı incir uyutması oldu. Bu şekilde bütün kaselerimi dolduracağım. Şimdi altı kase artı bir tane de şöyle, yani yedi kase kadar çıktı. Ee, şimdi incir uyutmalarımın üzerini şöyle bir tepsiyle kapatıyorum. Daha sonrasında da bir bezle şu şekilde örteceğim. Bu şekilde ilk sıcakları çıkana kadar duracaklar. Daha sonra onları buzdolabına soğumaya ve dinlenmeye bırakacağım. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı seviyorsanız beğen butonuna tıklamayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın. Her zaman Bir Tutam da İnci YouTube kanalımda kalın. Buzdolabından çıkmış ve süslenmiş halleri de videonun içerisinde ekli halde olacak. Ben incir uyutmalarımı iki saat kadar dışarıda beklettim. Artık üzerlerini açacağım ve buzdolabına kaldıracağım. Gayet güzel şekilde olmuşlar. Şöyle yakından da göstereyim size. Ben üzeri için biraz fıstık kullanacağım. Dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ve şöyle yenebilen çiçek kullanacağım. Cevizle, Hindistan ceviziyle, fındıkla dilediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Ben bu şekilde bir süsleme yaptım. Fakat isterseniz meyve parçalarıyla da incir uyutmanızı süsleyebilirsiniz. Ben eşim için çay yanına şöyle muzla küçük bir süsleme hazırlıyorum. Sizler de üzerine kakao serpebilirsiniz veya tarçın dökebilirsiniz veya başka meyvelerde kullanabilirsiniz. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim.